Bölüm yirmi yedi. Muhammed Mehdi, kurtarıcı ve artı olan. Mehdi, Allah'ın yeryüzündeki sureti ve tezahürüdür. Mehdi, insanlığı deccaliyet sistemi tarafından kötülüğe ve çöküntüye sürüklenmiş olan insanlığı felaketlerden kurtarıp arınıp tekamüle ulaşmalarını sağlayan ve dünyayı da cennete çevirecek olan, dünyanın en arınmış ve tekamülün zirvesine ulaşıp Allah'ın yeryüzündeki sureti ve tecellisi haline gelmiş olan ve de Uyan Ey İnsanoğlu kitabını hakikat ruhu ile Mehmet Akyol'a yazdıran kişi olan Muhammedül Emin'dir. Mehdi'nin gerçek ve gizli adı Muhammed'dir. Ancak toplum nezdinde ve kimlikte farklı bir isim ile bilinmektedir. O, apaçık ve ortada olmasına rağmen çok gizli ve saklı olacaktır. Ve kimse onu tanıyıp bilmeyecek olup sadece ona manen ve arınma yönünden en fazla yaklaşmış olan birkaç kişi tarafından anlaşılıp bilinse de ölümüne gizli tutulacaktır. Ki kötülüğün doruğa ulaşacağı o son güne kadar gizli kalsın. O dünyada kötülük doruğa çıktığında büyük bir kudret ve ihtişam ile ortaya çıkıp kötülüğü yeryüzünde kaldırıp dünyayı cennete çevirecek olan kişidir. Mehdi bu dünya yaşamında arınarak artı yönünü yüzde doksan dokuza ulaştırıp eksi yönünü de yüzde bire indiren kişidir ve o yüzde birlik eksi kısmı da mayadır. Mayanın ne olduğunu bu ve diğer kitaplarda yazılıdır. Kıyametten sonra ondaki yüzde bir eksi oranda artıya dönüşecek. Böylece o saf nur ve kutsal ruh olacak tamamen. Muhammed Mehdi aramızda bütün erdemlerin son durağına ulaşıp zafere ulaşandır. O kitaplarda yazılı olan bütün erdem, fazilet ve güzellikleri kendisinde hasıl edip yaşamında uygulayan ve insanlık için her an kendisini feda etmeye hazır olup sonsuz güzelliklerin zirvesine ulaşmış ve de ulaştıracak olan kişidir.
Bu vesileyle o artık bütün hakikatlerin son durağıdır. O artık inancın son durağıdır. O artık sevginin son durağıdır. O artık sabrın son durağıdır. O artık affın son durağıdır. O artık merhametin son durağıdır. O artık doğruluğun son durağıdır. O artık alçak gönüllülüğün son durağıdır. O artık fedakarlığın son durağıdır. O artık onurun son durağıdır. O artık saflığın son durağıdır. O artık dengenin son durağıdır. O artık cesaretin son durağıdır. O artık bilginin son durağıdır ve de bilgilerin bilgisidir. O artık saf ışık ve saf nurdur. O artık kutsal arınmışlıktır ve kutsal ruh. O artık bütün erdem, fazilet, hakikat, güzellik ve iyiliklerin son durağıdır. Böylece o bütün ataları, artıları ve güzellikleri kendinde toplayıp eksi ve kötülüklerden münezzeh olandır. O bu haliyle artık bütün güzelliklerin ve bütün hakikatlerin son durağıdır. O sevgiyle, sabırla, adaletle, inançla ve hakikatle hareket ederek Deccal'i ortadan kaldırıp dipsiz kuyuya hapsedip insanlığı ondan kurtaracak ve onun hükmünü yeryüzünde silip kaldıracaktır. O ortaya çıkıp hakkı hakikate erdikten sonra yeryüzünde bir daha kötülük, kin, nefret, savaş, açgözlülük, adaletsizlik ve bilgisizlik olmayacak. Artık yeryüzünde hiçbir kötülük, hiçbir bela, hiçbir hastalık, hiçbir acı ve hiçbir keder olmayacak. Ve de hiçbir eksi ve kötü diye anılacak unsur da olmayacaktır. Onun için bu meziyetleri gördüğünüz kişilere karşı sonsuz sevgi ve saygı ile yaklaşıp onlara sıkı sıkı sarılın ve hepiniz birbirinize sevgiyle, şefkatle, aşkla, inançla, adalet ve hakikatle bağlanın ki sonunda onunla bir olasınız. Ki o hem bu alemin kapısı ve kurtarıcısıdır, hem de öteki alemin kapısı ve kurtarıcısıdır. Onu bıkıp usanmadan ve yılgınlığa düşüp pes etmeden sonuna kadar büyük bir inanç ve sabırla bekleyin ki o mutlaka gelip sizi kurtaracak olup hakkı hakikate erdirip yeryüzünde tam bir son yapacaktır.
O Allah ile bir ve aynı olmuştur ve yeryüzünde Allah'ın nuru ve kutsal ruhu olarak her türlü karanlığı dağıtıp nura çevirip sizleri ebediyete ulaştıracaktır. O Allah'tandır. Allah da ondadır ve ikisi aynı ve de birdirler. Onun için her türlü kötülükten kaçınıp hiçbir eksi ve yanlış harekette, ne sözde, ne niyette, ne düşüncede, ne de davranışta bulunmayın ve korkuya kapılıp şüpheye düşüp sürçmeyip büyük bir sabırla onu bekleyin ki sonunda ona kavuşup onunla beraber sonsuz güzelliklere ulaşıp hak kazanasınız. Zira Allah yeryüzünde er geç ve mutlaka hakikatini ve güzelliklerini tesis ederek ona tabi olanları sonsuz güzelliklere gark edecektir. Aklı olan anlasın ve kulağı olan da işitsin Hakk'ın saf hakikat ve saf kelamını. Sakın ola ki onun geleceğinden endişeye düşüp veya gecikti diye korkuya kapılmayın. O mutlaka gelecek ve sizi kurtarıp hakkı hakikate erdirip batıl olanı ortadan kaldıracaktır. Çok kötülük oldu, o halen gelmedi diye sakın paniğe ve endişeye kapılmayın. Çünkü kötülüğün de kötülüğü vardır ve kötülüğün ne zaman zirveye ulaştığını veya ulaşacağınızı siz bilmezsiniz. Ancak Allah ile onun yeryüzündeki tecellisi ve sureti olan Mehdi bilir. Ve o tam zamanında ortaya çıkıp gelecektir. Sakın geleceğinden şüpheye ve endişeye düşüp sürçerek imanınızı yitirmeyin. Siz her an onun ortaya çıkması için Allah'a ve ona dua edip onun gelmesini ve ortaya çıkıp kurtarışı getirmesini dileyip isteyin bıkıp usanmadan. Zira siz ne kadar çok onun gelmesini isteyip dilekte bulunursanız o kadar çabuk o gelecektir ve sesinize ve isteğinize kulak verip ortaya çıkıp tam bir kurtarış yapacaktır. Bunun ötesi size kapalı ve gizlidir. İşin sırrı buradadır. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin Hakk'ın hakikatini. Her türlü kötülüğün doruğa ulaştığı o günde o her türlü kötülüğü, her türlü acıyı, her türlü belayı, her türlü kederi, her türlü eksikliği, her türlü hastalığı ve ölümü kaldıracak yeryüzünde. Ve artık bunların hiçbiri olmayacak ve de anılmayacak. Çünkü üzerinize Allah'ın saf ruhunu ve de saf nurunu dökecek ve dünya hakikat ruhunun izzetiyle dolup taşacaktır.
Ki Allah'ın ruhu da saf nur olduğundan ve hiçbir eksi ve de karanlık unsuru barındırmadığından dolayı dünyada hiçbir eksi unsur olmayacak ve yaşanmayacak o günden sonra. Kurtuluş günü o herkesin çaba ve ameline göre herkese istediğini ve çabaladığını verecek ve çabalarının sonucunu getirecektir. O günden itibaren iyiler ışıkta, nurda ve hakikatte onunla kalacaklar. Kötüleri de Deccal ile birlikte karanlığa ve ateşe gönderecek ve dolamaçlı giden o yılanı dipsiz kuyuya hapsedecektir. Ki o bir daha sizi asla saptırmayacak ve sizi yanlışa ve kötülüğe sürüklemeyecektir. Artık ışığınız kararmayacak ve koyu karanlığınız gün ortası gibi aydınlık olacak. Ve sizler sevinç ve mesarette coşarak ebedi mutluluğa, ebedi hayata, ebedi sevgiye, ebedi güzelliklere, ebedi ışığa ve ebedi huzur ve mutluluğa doyacaksınız. Artık o sizinle ve siz de onunla olup mutlu ve mukaddes olacaksınız. İnançta sevgi ve bağlılık vardır. Sevgide fedakarlık ve cesaret vardır. İmanı için ölüm de dahil olmak üzere her şeyi seve seve göze almayan kişinin imanı gerçek iman değildir ve çabuk pes edip imanından ayrılıp hataya düşer ve imansız olup imanı yok yere ve değersiz ve de geçici şeyler için zayi eder. İmanı için ölüm de dahil her şeyi göze alıp her şeye rağmen imanından vazgeçmeyen kişi gerçek iman sahibidir ve gerçek mümindir. Bu kişiler hangi din, dil, ırk, renk ve mezhebe bağlı olursa olsunlar gerçek mümin ve de gerçek insandırlar. Böyle olanlar asla gevşeyip şüpheye düşüp pes etmezler ve hem imanlarını hem de canlarını kurtarırlar. İnsancında ve teslimiyetinde samimi olmayıp, ölümü göze almayıp direnmeyenler de hem imanlarını hem de canlarını yitirerek Mehdi ile olmaya hak kazanmayıp karanlığa ve hak edip davranışlarıyla kendilerine hasıl ettikleri ateşe gidecekler. Aklı olan anlasın ve kulağı olan da işitsin, Hakk'ın saf hakikatini ve saf gerçekliğini. Dünyaya, dünya yaşamına bağlı olanlar, yaşamları tehlikeye girdiğinde onu kaybetme korkusuna ve endişesiyle hareket edecekleri için tam iman sahibi olmazlar asla.
Çünkü canları, malları, çocukları, akraba ve sevdikleri şeyler tehlikeye düştüğü zaman onlar dünya yaşamına ve dünyevi değerlere bağlı oldukları için canlarını ve bağlı olduklarını kurtarmak için imanlarını bırakıp kötülüğe teslim olup her şeyi yaparlar. Aynı şekilde mal, mülk ve paraları tehlikeye düştüğü zaman da onlar dünyaya ve dünya malına çok bağlı oldukları için mal, mülk ve paralarını kurtarmak için de imanlarını bırakıp her şeyi yaparlar. Onlar eş ve çocuklarına da çok bağlı oldukları için eş ve çocukları da tehlikeye düştükleri zaman onları da kurtarmak için yolundan ve hakikatten dönüp imanlarını bırakıp eş ve çocuklarını kurtarmak için her şeyi yaparlar. Ölümden korkanın da imanı tam iman olamaz. Çünkü canı tehlikeye girdiğinde canını kurtarmak için imanından vazgeçer ve imanını zayi eder. Örneğin birileri ona silahı doğrultup yolundan Allah ve hakikatten vazgeç, eğer vazgeçmezsen seni öldürürüz deyip din kitabını yere koyup basıp geç dediklerinde o korkudan hemen imanından vazgeçip din kitabına basıp geçer ve canını kurtarmaya çalışıp kendisini mahkum eder. Oysa onun canı geçici ve emanettir sadece ve o bunu bildiği halde geçici ve kısacık bir yaşam süresi için hakikatten ve imanından vazgeçip onları yitirir. Aynı şekilde o eş ve çocuklarına bağlı olduğu için ona yolundan vazgeçmezsen eş ve çocuklarını öldürürüz dediklerinde o korkup eş ve çocuklarını kurtarmak için de hemen hakikatten ve yolundan dönüp dünyevi şeyler için imanından vazgeçip eş ve çocuklarını kurtarmaya çalışıp kendini mahkum eder. Oysa eş ve çocukları Allah'ın ona geçici olarak verdiği emanetlerdir ki daha sonra onları yine ondan geri alacak ve o geçici olan şeyler için imanından vazgeçerek kendisini ebediyen mahkum eder. Yine o mal, mülk, para, mevki, makam, şan ve şöhrete bağlı olduğu için ona yolundan dönmezsen her şeyini elinden alırız dediklerinde o korkup mal, mülk, para, mevki, makam, şan ve şöhretini kurtarıp korumak için imanından kolaylıkla vazgeçer ve kendisini geçici olan şeyler ve emanetler için mahkum eder.
Oysa onda olan her şey Allah'ın ona geçici olarak ve onu denemek için verdiği emanetlerdir. Oysa ki bir kişinin kurtuluşu için binlerce kişinin ölmesi daha, daha iyidir. Zira ölen gerçekten ölmeyecektir. Sadece beden değiştirecektir. Onun için geçici olan binlerce beden için ruhunu karartıp satarak kendisini mahkum etmesi çok da çok daha büyük bir zarar ve kayıptır. Beden elbise gibidir ve ruhun giydiği elbiseler gibidir. Elbise için kişinin bedenini kaybetmesi nasıl büyük bir kayıp ise, ruhun elbisesi olan bir beden veya bedenler içinde ruhunu karartıp hakikati yitirmek aynı şeydir. Aklı olan anlasın ve kulağı olan da işitsin Hakk'ın saf hakikatini ve saf kelamını. Hiç insan geçici olanlar için ebediyetini terk edip elden bırakır mı? Bu şuna benzer. İnsanın bir anlık, bir kerelik ve geçici olan cinsel zevki için bütün ömrünü feda etmesi gibidir. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin Hakk'ın saf hakikatini. Hiçbir geçici şeye bağlı olmayanın imanı asıl ve gerçek imandır. Onlar ne pahasına olursa olsun canı, eşi, çocukları, malı, mülkü, parası, şanı, şöhreti, mevki, makamı, hatta ve hatta bütün dünyayı bile yitireceğini bilseler yine de yolundan dönmezler ve imanlarını korurlar. Ve ne pahasına olursa olsun asla ve asla imanlarından dönmezler ve imanlarını sıkı tutup ölümü göze alıp korurlar. Onun için aklınızı başınıza alıp bu söz ve gerçeklere kulak vererek ona göre hareket edip imanınızı yitirmeyin sakın. Çünkü son imtihan gününde her tarzda ve her şekilde deneneceksiniz. Böylece imanınız sınanacak. Tabii ki imanınız hak ve hakikat üzerine ise onu boş ve geçici şeyler için heba etmezsiniz. Böyle bir iman boş, yanlış ve geçersiz bir iman değildir. Kalıcı ve ebediyete götüren bir imandır. Kıyamet esnasında türlü türlü eziyet, zulüm, bela, hastalık, açlık, baskı, dayatma, zulüm ve türlü belalarla deneneceksiniz.
Buna rağmen yolundan dönmeyen kurtulacak ve dönenler de büyük bir mahkumiyete uğrayarak kendilerini mahkum edecekler. Asla ve asla Mehdi'nin geleceğinden şüpheye düşmeyin. İmanınızdan ve ebediyetinizden olmayın. Çünkü o verdiği sözü tutar ve sonu getirmek için günü ve saati gelince mutlaka çıkıp gelir ve de asla gecikmez. Ancak o gün ve zaman onda ve Allah'ta gizlidir. Onu ancak o ve Allah bilir ki onun kıyam etme gününe kadar siz o zaman öğrenip bilmeyeceksiniz. İşin sırrı buradadır. Aklı olan anlasın ve kulağı olan işitsin. Onun sözleri insan sözleri değildirler. Onun sözleri gerçek, değişmez, hakiki ve de kesin olarak yerine gelecek olan sözlerdirler. O dediğini yapar, sözünü tutar ve gerekeni yapmakta da gecikmez. Sizler de hak ve hakikatte tez davranıp Allah ile yarışın ki Allah'ın indinde yeriniz ve dereceniz yüksek ve yüce olsun. Ki kurtulup Allah'a ulaşıp onunla beraber ebediyete olabilirsiniz. Aklı olan anlasın, kulağı olan işitsin. Mehdi bütün dinlere bağlı olan toplum, toplumların beklediği kişidir. O İsa olarak ayrı, Musa olarak ayrı, Buda olarak ayrı ve diğer dinlere bağlı olanların bekledikleri kişiler olarak ayrı ayrı gelmez. Gelen kişi hem Mehdi, hem Buda, hem de İsa ve hem de diğer dinlere mensup olan bütün toplumların beklediği kişidir. Ki bütün dinlere bağlı olan toplumlar onu kendi dil ve dinine göre sıfatlandırmıştır ve bekliyor. Gelen de ortaya koyduğu hakikat ve güzellikler bütün dinleri kapsayacaktır. Bu kitap ve Uyan Ey İnsanoğlu adlı kitaplar da onun ortaya koyduğu hakikatler olup bütün dinleri kapsamaktadırlar. Herkesin beklediği ve gelecek olan tek kişi ve aynıdır. Ki o kişi kötülükler had safhaya ulaştığında ortaya çıkıp ona inanıp onu ölümüne ve her zorluğu göğüs gererek imanlarını sıkı tutup heba etmeyen insanları kötülüklerden, zulümden, yanlış ve her türlü ağır belalardan kurtarıp mutluluğa ulaştırıp dünyayı cennet gibi bir mekan haline getirecektir.
Onun yönetiminde dünya insanlığı severek, isteyerek ve gönül rızası ile tek bir yönetim çatısı altında toplanıp, kurtla kuzu birlikte durup birbirine zarar vermeyecekleri kadar güzel ve mükemmel bir ortam oluşturup, dünyanın ve de insanlığın sevgilisi olacak. Ki başlangıçta ona karşı çıkanlar da arta kalan herkes onun yönetimini kabul edip mutluluk ve huzur içinde yaşayacaklar. O ilk ortaya çıktığında kimse onu anlayıp tanımayacak ve ruhu saf ve temiz olanlar onu ancak tanıyıp Mehdi olduğunu bilecekler ve de onu ölümüne gizleyecekler. Son güne kadar da diğer bütün insanlar onu tanımayacaklar fesatlarından ve de arınma dereceleri çok yüksek olmadıklarından dolayı. Hatta bir zaman olacak ki arınmamış olan cahil ve bilgisiz insanlar Mehdi'ye Deccal, Deccal'ı da Mehdi sanıp çok büyük yanılgıya düşecekler. Ve onun ortaya çıkacağı son güne kadar ve kendisini gösterip kurtarışa başladığı güne kadar bu yanılgılarını sürdürecekler. Oysa Mehdi kıyam gününün öncesinde hak ve hakikati en mükemmel şekilde insanlığa sunmasına rağmen insanlar arınmadıkları için ego, bencillik ve geçmiş inançlarına bağlı olduklarını gösterme çabalarından dolayı onu kabul etmeyip yanılgıya düşüp kendilerini mahkumiyete uğratacaklardır. O kendisini hak, hakikat ve insanlığa adayıp hak ve hakikatine dura ulaşması için her şeyini ortaya koymuştur. Ancak insanların genel çoğunluğu ruhlarının bozukluğundan dolayı ondaki hakikati görmeyip geçmiş peygamberlere karşı çıkanlar gibi Mehdi'ye Mehdi'ye de karşı çıkıp hakikati ve imanlarını yitireceklerdir. Geçmiş peygamberlerin zamanındaki insanlardan ders ve ibret de almadıkları ve de almak istemedikleri için kendi nefislerinin peşinden giderek kendilerindeki hakikati zayi edip mahkumiyete uğratacaklardır kendilerini. Yazık ki ne yazık edecekler kendilerine. Mehdi sıradan bir insan olarak ortaya çıkacak ve herhangi bir mevki ve makama sahip olmayacak. Ancak Deccal büyük dinlerin birine mensup olup önemli bir mevki ve makama da sahip olacak olan bir kişidir. Ve onunla Mehdi'nin dini aynı olacak ve ikisi de normal bizim gibi birer insandırlar. Herhangi bir yaratık falan değildirler. Bazı insanların düşündüğü gibi.
Deccal Mehdi'den daha dindarmış gibi göründüğünden ve önemli bir makama sahip olduğundan dolayı zayıf ruhlu insanların genel çoğunluğu onun Mehdi olduğuna inanacaklar ve sapacaklar. Onlar Mehdi'nin bildir- bildirdikleri hakikatleri kabul etmedikleri ve de işlerine gelmedikleri için Deccal'in peşinden gitmişlerdir. Ve o gün Deccal'in peşinde sürülerce insan olacak. Ancak Mehdi'nin peşinde çok az insan olacak. Kendilerinde hakikat barındıran ve Allah'a teslim olmuş olan gerçek mümin ve dindarlar çoğunluğun gittiği yöne gitmeyecekler ve ölümüne sonuna kadar Allah'ın hakikatine ve Mehdi'sine bağlı kalıp zerre kadar sapmayacaklar. Zira insanların genel çoğunluğu belli bir dine mensup oldukları halde güzel ahlaka ve hakikate sahip olmadıkları için gerçek dindar ve gerçek mümin olmayacaklar. Ancak Mehdi'yi takip edenler öncelikle yanlış ve kötü yönlerinden arınmaya çabalayan, güzel ahlakı, erdem ve faziletleri ön planda tutup, bu güzellikleri kendilerine bayrak edip yaşamlarında uygulayıp ve ruhlarını saflaştırdıkları için gerçeği ve hakikati daha net ve daha kolay gördüklerinden dolayı yanlış ve kötülüğe sapmayıp kurtuluşa ulaşacaklar sonunda. Deccal görünüşte Mehdi'den daha dindarmış gibi görünecek. Ancak onda hakikatin ruhu sarsılmaz bir iman ve itikat yoktur. Mehdi de görünüşte dindarmış gibi görünmeyip bütün dinlerin hakikatini savunup belli bir dine bağlı olmayacak olup bütün dinlerin esası, özü, temeli ve kaynağı olan Allah'ın saf hakikatine tüm yüreğiyle bağlıdır. Ki bu durum belli dinlere mensup olan insanlarca algılanmayıp yadırgandığından dolayı ona fazla itibar etmeyecekler gerçek anlamda. Oysa Mehdi görünüşte fazla dindar gibi görünmese de hak ve hakikatin ruhu ondadır ve onda gizlenmiştir. Ve o sarsılmaz bir imana ve de gerçek bir itikada sahiptir. Fakat insanların büyük çoğunluğu ruhlarının zayıflığından dolayı bunu görüp anlamayacakları için ona karşı çıkıp ona ve sevenlerine zulmedip kendilerine de kendilerinde olan iman ve hakikati yitirip kendilerini karanlığa ve cehenneme mahkum edeceklerdir. Aklı olan anlasın ve de kulağı olan işitsin, hak ve hakikat olan gerçek sözleri.
Mehdi son güne kadar ortada ve apaçık olacak ama çok az kişi hariç kimse onu tanımayacaktır. Çünkü o çok gizli olacak ve kötülük doruğa çıkana kadar o ortaya çıkmayıp gizli kalacaktır. Kötülük doruğa ulaştığında ise Mehdi tüm haşmetiyle ortaya çıkıp kendisini gösterecek ve Deccal'ın varlığına son verip onu ve de yandaşlarını ortadan kaldırıp tam bir kurtuluş yapacaktır. İşte o gün herkes Mehdi'yi gerçek manada tanıyıp bilecek ve yaptığı harika işlerden ve de kullandığı muazzam ruhsal güç ve kerametlerden dolayı onun gerçek Mehdi olduğunu anlayıp onun hükmünü kabul edecekler ve ona karşı çıktıklarına çok pişman olup tövbe edecekler. Ancak son pişmanlık fayda etmeyecek ve tövbe kapısı da Mehdi'nin ortaya çıkmasıyla kapandığından dolayı pişmanlıkları fayda etmeyecek. Ki herkes hak ettiğine ve de çabaladığına kavuşturulacak. Böylece Mehdi yeryüzünde hakkı hakikate erdirip dünyanın her yerindeki her milletten olan gerçek imanları bir araya toplayıp çok güzel bir yönetim sergileyecek bütün dünyada mutlulukla.